Olur mu videoda?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yanımda Dynamike felsefesi var. Hoş geldin Kaan.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, Kaan saf gümüş kostüm almamda yardım edecek. Şu an gördüğünüz gibi, bir dakika. Sen diye girdiğimizde arkadaşlar 2000 altın ustalıkta var ve benim ustarım 3 3 yok 3805. Kaan, bir şey diyeceğim. Hangi saf gümüş kostümü alayım?
Efendim? Kanka sen eskiden şey main değil miydin ya?
Ne?
Şey, Leon main değil miydin sen?
Evet. Leon da alabilirim.
Yani Leon'da da şeyini al da ben.
Ama kanka bir şey diyeceğim. Draco'nunkisi çok havalı değil mi? Draco'nun saf gümüş hali.
Valla bilmiyorum kanka da sana şaka yapayım mı?
Ne?
Komik olacak.
Ne şakası?
Kanka buz ışık yapının saf gümüş kostümünü al.
Çok komiksin kanka. Hmm. Ne alabiliriz?
Evet.
Ne alabiliriz?
Sen şeye bakacaksın. Draco'ya bakacaksın.
Nerede?
Draco'yu nerede Draco?
Dur bir ben bir dükkana geleyim.
Oo. Hmm. Gümüş kostümü güzel gibi.
Ash var. Bakıyorum saf gümüş boz var.
Ya, heh. Bir de ben şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Arka taraftan
Hmm.
bana Dynamike felsefesi denmesi şunun yüzünden ben diyorum zaten kendime.
Peki kanka bir şey diyeceğim.
Altı 3 tane
Felsefesini nereden buldun? Öncelikle felsefesini nereden buldun?
kanka Cornelius felsefesi denilen bir tane Instagram'da adam vardı. Dedim ki ben neden kanalımın ismini Dynamike felsefesi yapmıyorum dedim.
Hmm.
Sonra da büyüdük işte.
Ha, neyse bir ara senle biraz kanal hakkında konuşuruz.
Yani, ve ben
Şimdi şey yapalım. Şu kasalım biraz şu ustalığı.
şöyle göstereyim bir de Dynamike felsefesi olmam şeyini. Bütün kostümler var üstünde. Bir tanesi yok.
Sadece Koç Mike eksik değil mi?
Koç Mike ve saf gümüş yok.
He. Ay saf altın yok altın.
Saf altın yok.
Tamam.
Yani
Hadi o zaman devam edelim.
Hmm. Hmm.
Şöyle haydi bismillah. Abo maça gelenlere bak.
Altı puan. Altı puan. Bakın ama ben niye buradan geçiyorum?
He?
Ben buradan geçmem geçebiliyorum. Ama şuradan dolaş. Şöyle dolaş.
Haydi bakalım. Şurada genellikle kutu yükü olur ama yok.
Vardır. Yokmuş abi.
Piper var.
Burada da olması lazım.
Şey yapmışlardır, kasmışlardır. Abo Piper geliyor.
Piper var.
Şöyle bir takım kalsa.
<laughs> Atatürk'ten Piper'ın ismi.
Tövbe tövbe.
Atatürk'ü öldüremeyiz ama.
Kestim. Evet. Kanka.
Vatan haini.
Adam oyunun bug'ını buldu.
Öldürsek vatan haini.
Kanka sen kaç o zaman, kaç.
Kaçacağım zaten. Bana tutturamaz o.
Öldürsek bir şey olmaz değil mi?
Vallahi ben kesmeye başladım sen. Sen ne yaparsın bilmiyorum.
Hop şunu kessenize. Kesin. Tamam. Burada kalalım. Burada kalak.
Beni Mortis kesemez bu arada, farkındasın değil mi?
Evet.
<laughs> Kanka şunu öldürürsek Mortis'i
<laughs> Ben öldüm. Öldük gibi.
Mortis'e dalga geçti. Burada, bu da bana sıkamaz burada. Oo.
Sıçtık.
Oyunun bug'unu buldum.
Bugu. Aa ben burada doğdum.
Sen kanka neyse kes.
Doğdum.
Neyse kes.
Hayır. Öldüm.
Neyse sen nasıl kes? Neyse bu arada beni kesemez. Şuraya ilerle. Ama neyse beni kesebilir. Nasıl olduğunu sormayın.
Gaz geliyor kanka, zehirli gaz geliyor, ne yapacaksın?
Ne yapacağım? Büyük düşünce. Şimdi neyse kesmemiz gerekiyor.
Hop. Abi tam aksesuarla basmıştım, tam bulacakken kaçtı ya.
Bir yerde bir şey var farkında. Yani toksi atarsın zaten öyle. Bence toksi atarsın. Hı. Evet.
Ulan adam maşallah.
Neyse nedense arkamdan geliyor. Neden?
Evet, 2 kilimiz var. Güzel. 97. İnşallah 100 verir. Şeyde neydi? Ustalıkta 100 verir inşallah.
Kanka ustalıkta zaten bazen fazla veriyor da senin ustalık kaç bunda?
Bunda mı? 3902. Son tur.
Yani şeyde işte. Gümüş müydü? Ne bileyim. Ha 3000.
Saf gümüş gümüş.
Ha gümüş 2 misin sen?
Hmm.
Yok değilsin sen gümüş. 3000 demedim.
Bildiğim gümüş bildiğim.
He ben de bildim tamam. Ama kanka senin ustalık kasman için gümüş
Hadi bakalım. Şey almış Ömer Ege altın deril almış. Altın deril almış Ömer Ege.
Ben onu bir ara Daryl diye VS'ye çağırdım gelmedi. Korktu biraz galiba.
Bilmem. Belki bir işi de vardır.
Yok kanka gelemem dedi ama Colette vs gerçekten gel dedi. Galiba Daryl'dan korktu kanka.
Sen o yükleri al.
Böyle bak bak.
Hay ben böyle.
Ölme ölme oy. Oğlum doldurma şey çok güzeldi. Kanka yukarı bir sıksana yukarıdaki çalıyor. Belki biri vardır kesin.
Şurada Micho var. Burada da Juan Carlos var.
Mr. P geldi az önce. Mr. P.
Anam. Ben ifşalandım. Yerim ifşalandı. Ben kaçıyorum, sen orada kal. Ya da sen de kaç.
Ben de ifşalandım.
İfşalıyorlar bizi. Aa, çok zor. Bir takım daha elemeliyiz. Aha biri gitti.
Suyun ben bilen bir karakterin oldu.
Hı.
Çok kötü. Çok zorlu.
Bay P çok güçlü. Bay P çok güçlü. Oğlum bu ne?
Mr. P oldu.
Kocaman boyu var. Kanka kaç, geliyor.
Kanka ben.
Geliyor.
Gel gel gel.
Gel.
Gel buraya gel.
<laughs> IQ 0, IQ 0.0.
<laughs> IQ 0 olan o Mr. P.
Hayır. Edgar boş yere hiper şarj harcadı. Kanka geliyor.
Boş değil o. Ulti var.
<laughs> Allah'ım ya. Lan hayatımda gördüğüm en berbat Edgar oyuncusu.
Sıfır IQ şey.
Kanka ben keseyim. Ya kesemedik.
Kes onu kes.
Kesemedik. Ben kaçıyorum.
Adam.
Kaçamıyorum.
Hayır Mr. P'ye bak ya.
Kanka nerede? Aa o da. O da. O da.
Mr. P'nin botuna da.
O bundan nasıl?
Nasıl?
Hile fıskırtı.
Ay da.
Senin şeyin gösterdiğini yap.
İnşallah şey verir, ustalık verir inşallah verdi. Ne? Kanka 3999.
Benim o sırada 33.333 olan kupa. Bu arada benim kupa şey oldu.
Hadi devam.
Ben fotoğrafını aldım. Kanka sen şeye yorumlara bırakacaksın değil mi şeyi?
Ne?
Benim kanalım.
Tabii canım.
Teşekkürler.
Oo, Satürn şöhretli arkadaşlar geldi.
Satürn şöhreti çok.
Var.
Bana Airplane Ekle.
Edgar, Edgar bir de Kit. Juan Carlos da var, bir de Edgar.
Evet, ikisi de çok iyi karakter.
Hı hı.
Şu şey demek istemiyorum şimdi senin kanalın kapanmasın yoksa dersem kötü olur. Şu kanka Buzz Lightyear kaldırılmasından çok emin, çok seviniyorum.
Yarın kaldıracak, bir de kupalar gidirecek yarın.
Yarın kaldıracak.
Bulu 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 bulu. Hayır. Öldük. Kaç kanka, suya git, suya git.
Helal kanka.
Suya git. Tamam, oldu, asla sana bulamazlar. Herkese şehit lazım.
Hiçbir şey yapamaz böyle. Ben bu arada eskiden önceden şehit takacağım diyordum. Şehidi bir K yapacağım falan diyordum. Belki yaparım kanka seninle.
Tamam.
3 tane bir K'm olur.
Belki ben de şey yaparım.
Ay 4 tane bir K'm.
Şey yaparız. Neydi? Şeyi 1000 kupa yaparız. Neydi? Oluyor la. Sen değil, 1000 kupa yaparız.
Aynı kupadayız zaten neredeyse.
Evet.
Ne yapacağız? Altta kit vardı.
Hatta Juan Carlos var. Bir de Symantec var. Leon ustası Symantec.
Bir kişi kesildi. Hadi bir kişi daha.
Hadi.
Ama ya o ikisi de takım kesti ya. İkisi de tek bu arada kanka.
Gel saldıralım. Sen suda git, suda git.
Kanka bu arada şeyi var.
Suda git. Aha. Aha.
Şeyi var. Ultisi vardı en son. Öyle hatırlıyorum.
Geç içeri. Hop. Ölüm. Tamam kanka, zaten maçı salsam bir şey olmaz. Sal ya, sal sal. Sal maçı sal zaten. Adamlar ne yapabilir ki zaten. Ama kazanmayı deneyelim mi? Deneyek mi? Deneyek hadi. Aha. Aha. Biri gitti. Biri gitti. Leon kaldı. Alabilir miyiz? Bakayım.
Kanka. Hayır ya.
Aga. Çok gülüyor. Kardeşim odada gülüyor. Neye gülüyorsa.
Kaybettik. O ne?
Ay, oha!
Yuh.
Duvarı çiziyor.
Duvarın içinden nasıl oldu o?
Vallahi bilmiyorum ben oyunu biraz sana.
Evet arkadaşlar. Şimdi ise ilk saf gümüş kostümümüzü alacağız. Şu an gördüğünüz gibi 10.000 altınımız var.
İlk mi? Kanka sana çok saçma bir şey göstereyim mi?
10.000 10.066. Kanka buradan koltuğun ikisini mi alayım yoksa başka hangisini alayım? Koltuğun ikisi de çok havalı.
Bilmiyorum. Sana çok saçma bir şey göstereyim mi?
Colt, Draco.
Bak, al sana çok saçma bir şey.
Bir dakika. Janet var, Leon var. Kanka hangisini alayım?
Vallahi bilmiyorum.
Saf gümüş var. Sorucum olsaydı saf gümüş sorucu alırdım ya.
Janet var. Lan adamda Janet var, bende yok.
<laughs>
Bonnie var adamda benim. Bonnie bende de yok. Juju da yok.
Nasıl? Nasıl Bonnie yok sende?
Ben eksik bir yok bende.
Oha.
Kanka bir de baksana bir ekrana.
Dur. Ne alacağıma karar verdim. Koltuğun ikisini mi alsam ki ya? Karar verdim dedim, karar veremedim.
Kanka Colt.
Yani kasmayı başlarım.
Bakayım Colt. Colt. Kanka eğer ki main olduğum bir karakteri kasma önce bana göre. Yani Colt'un da 700 kupaymış bu arada, iyi.
Kanka koltuğu alıyorum. Hazır mısın?
Nasıl lan, harbiden şeyin var mı?
Evet.
Gümüşün var mı? Ay işte altının.
Evet. 10.000 altınım var. Al.
Aa.
Lan. Oyun kastı. Hay böyle oynata. Heh. Alıyorum. Al.
Hemen gitmemiş.
Yok yok hayır. Aha geliyor. Geldi de kasıyor ki benim bak ben video başlattığım vakit benim tablet Allah'ına kavuşuyor. Bak şu an gelme ekranında takılı kaldı.
Böyle oradan gir yap bence ama onun animasyonunu göremeyeceğim.
Aha geldi.